Soner'im olsa Soner'imi çekseydik.
Ha, o olurdu bak. <laughs> Yanlış zaman. Soğanı buradan mı vereceksin sen Hasan abi?
Evet. Var mı yarım orada 30 kilo?
Kaç?
30 kilo olacakmış. Bugünkü şartlarda ülkemizdeki birçok ürün üretilirken zirai ilaç mutlaka kullanılıyor. Bunların ismi işte farklı farklı da olsa da ama halkımız arasında zehir olarak tabir edilir. Yani bugün baktığımız zaman herhangi bir üretim bölgesinde bahçeye ilaç atmaya giden bir amcaya sorduğumuz zaman nereye gidiyorsun Mehmet amca dedik mi? Zehir atmaya gidiyorum diyor. Dolayısıyla bunun kısa tabiri zehir. Dolayısıyla biraz da o kimyasal maddeler insan sağlığı noktasında sıkıntılı ve zararlı. Tabii bunların kullanılması lazım. Bunlar kullanılmadan da o zararlı ile mücadele basit değil. Tabii buradaki problem şu bizim açımızdan. O ilaçlar kullanıldıktan sonra belli bir dönem sonra hasat edilmesi lazım. Yani nedir? Onun üzerinde açıklamasında yazar. İşte bu ilacı kullandıktan örnek 15 gün sonra hasat edin, bir hafta sonra hasat edin gibi bir açıklaması yazar. Çünkü o kullanılan ilaç doğal şartlarda belirtilen günde, yani 15 gün içerisinde özelliğini kaybetmesi lazım. Yani şöyle tabiri caizse şöyle hemen kısa yorumlayayım. Yani bir elma bahçesinde veya üzüm bağında ilacı kullandık. Kullanılan bu ilaç o ürünün, o meyvenin üzerinde 15 gün içerisinde veya bir hafta içerisinde veya 10 gün içerisinde özelliğini kaybedip normal şartlara dönmesi lazım. Fakat zaman zaman üreticimiz bu noktada hata edebiliyor. Bilinçli veya bilinçsiz, ben bilinçsiz olduğunu düşünüyorum. 15 gün sonra hasat etmesi gerektiği ürünü örnek bir hafta sonra hasat ediyor. Dolayısıyla o kimyasal ürün, kalıntı o ürün üzerinde kalıyor. Kaldığı zaman da dolayısıyla bizim halkımıza Meyve tüketirken istemeyerek de zehir tüketmiş olabiliyoruz. Ama işte bunu halkımızı nasıl yönlendirebiliriz? Bunu gözle ölçen bir ölçü birimi yok. Elle ölçen bir ölçüm birimi yok. Fakat işte hallerde yine bu noktada haller çok önemli. Hallerde gıda laboratuvarlarının oluşması gerekir ve her ilde piyasaya ürün girmeden önce hallerdeki gıda laboratuvarından geçtikten sonra piyasaya girmesi lazım. Bence öncelikle o ürün o gıda laboratuvarından geçtikten sonra, olur aldıktan sonra bu ürün güvenlidir, bu üründe herhangi bir kimyasal kalıntı yoktur belgesini aldıktan sonra satış izni verilmesi lazım. Aynı ihracata yaptığımız gibi.